Hadi bakalım o zaman. Adam bizden ısırık aldı. Bu yeteneğin cooldown'u yok gibi bir şey yani. Bence güzel. Fena gitmiyor. İkiliye de alacak. Ignite yok. Hayır. Hayır kule. Hayır kule. Bunu yapamazsın. Haydi seni bir dövmek istiyorum artık. Oh. Güzel dövdük. Bunu döveceğiz. Kitimiz dönsün diye bekliyoruz sadece. Flash'im yok. Zort. Flash'im yok çünkü. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Ama çaldan çıkmasam muhtemelen gittim sancakta. Çaldan çıkmasam gittim sancak. T P atmayacağım. Lane'i bu anca pushlar bana. Dümdüz gideyim, sonraki base'de T P kullanırız. Mahvolmuş hız kesen alsak. Şunu alsak. Tamam zaten. Çar oluyor. Şunu da alırız bu oyun. Okey. N T. Nice try man. You know. Trundle flash attı mı bizden kaçarken onu bir düşünelim, hatırlayalım. Önemli bilgidir. Ayakkabı ninja tabi yapacağım ya ama henüz değil. Zaten dövemiyor. Zınk.
Gördün? Onu böyle dövebiliyorken defansif item beklesin birazcık. Sonra alırız. Ama zevkli çağırmış ya. Hani Riot'un arkadaşlar hani evladı Kai'Sa, Sett bunlara bayılıyor Riot Games. Lux, Ahri, Ezreal. Bak yine Sett'e zibilyar R P'lik kostüm yapacaklarmış. Ondan sonra bu çarlar güçlü oluyor tabi. Ben de oyun yapsam, çarı çok sevilse kostümü onu yapar, çarı da güçlü yapardım muhtemelen. Of, oğlum çok rahatlatıyor ya. Mükemmel bir karakter. altı oldu. Hadi beni keseceğine bir inan ya. En azından bir E M dönsün. Ben bunu yine keseceğim. Güzel ama korkunç. Öldüğümü sandığım bir an oldu kısa bir sürede olsa. Galiba öldüm dedim yani. Arkadaşlar sözümüzü tutuyoruz. Hesap nokta com nokta tr ile birlikte sizlere tam otuz iki bin R P değerinde Jinx kostümünü vereceğiz. Kodlar R P olarak verilecek. Mağazaya girdiğinizde kostümü açmaya yetecek kadar R P'niz olmuş olacak. Bitiş tarihini görüyorsunuz. Katılımı da çok basit. Vereceğim linkten sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'ye üye olup yine bir altına koyacağım linkten de çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. R P fiyatları da sitede bu şekilde hızlı, güvenilir, klientin altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Ben West'te oynuyorum Adro diyorsanız hemen şuraya yukarı çıkalım. E U seçiyorsun. West'teki kodlar da burada. Bir şey olursa canlı destek zaten burada. Ben kaçtım. Video devam ediyor. Hemen buradan plate alalım. Kanka böceklerini de al be oğlum bir yer. Lane swap mi geliyor? Gelmiyor, güzel. Sen bunları dönersin. Bir şey olmaz sana. Al al vur, ağlama öyle. Güçlü senin çarın. Şimdi şöyle yapacağım. Yine düz koşacağım ama mahvolmuş bitince T P'yi çakacağım bu sefer. Yine T P kullanmayacağım. Ee, görmüyor musunuz beyler gank yeriniz? Oy. Oy. Jhin çok estetik gösterdi yaptığı harekete. Tebrik ediyoruz. Trundle iyi oyunlar kardeşim.
Gel oğlum biraz hiç oynaşmıyorsun sen de Trundle. Normal değil mi? Diye şu an kendime bir sordum da normal. Doğrusu bu herhalde yani adam üç bir seti görüyor. Ben de olsam ben de pek yanaşmam yani. Yakalayamadık.
Takımından biri katledildi.
Ve bir yalandan hani kuleyi yemeyelim W'su attım. Bak W'm şu an yok. Benle takas at. Hadi. Hadi yumruk. Sen sopa ben yumruk.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Atmıyor arkadaşlar adam. Tam ucundan yakalamaya çalışıyorum. Yakalayamıyorum.
Buraya kadar.
W'mu da atıyorum her trade atsın artık diye. Atmıyor hala.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oğlum ölmüyordun lan. Trundle'ın arkadaşlar gerçekten psikolojiyi biraz bozmuşuz. Harbi ölmüyordu. Çok korkuyor artık ya. Off-roll falan da olabilir. Yani yemeyeceği yetenekleri yiyor. Dalacağı zaman kaçıyor, kaçacağı zaman dalıyor. Aa, ortasını yemedi bak bunun.
Seriye bağladı.
W'mle öldürmek isterdim ama W atamadık. Hemen beş tane mekik. Kalk devam. Uyuma kalk. İşine bak. Daha base atmayacağız ya biz devam. Bu kuleyi bir alalım artık. İlk kule oldu he.
Takımından biri katledildi.
Sonra bota T P çakarız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Wave'i de alalım. T P atılacak bir şey hala yok oyunda arkadaşlar. Yani boşa kullanmış olurum diye düşünüyorum. Ama lane'e atacağım artık. Tam şuraya atacağım T P'ye.
Tamam. Aman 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 aman. Gayet güzel. Artık Swain buraya yürümez. Hayır lan. Hayır. Tek alacağım. Sal Golden'ı. Savaş kankası onunla. Hadi geldim ben. Sizdeyim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
Helal. Oğlum hoş değil ya.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Oh. Evet. <laughs> Adamla iletişimimize bak. Kanka kurtarmana gerek yok. Tek problem burada şu anda. Şu an çok kurtarılmaya ihtiyacımız yok.
Kule barikatları düşmek üzere.
Benim dönmüyor. Oğlum neden atmadın o Q'yu ya? Swain'i kafanıza atacağım. Gelmiyor ki.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Oğlum <laughs> şu an gezdiğimiz yere bak. Gezdiğimiz yere, gezdiğimiz cana bak. Kendime tilt oldum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kendini aştı.
Bu karakter varken neden elinde ok ve yay olan eşi oynayayım? Soru işareti. League of Legends'ta böyle bir şey varken neden eş oynamalıyım?
on puanlık soru. Bugün Ashe'ten göründüler bize ya. Ashe ve Lux'tan göründüler. Lux'tan her gün görünüyorlar da bugün Ashe'ten daha çok göründüler. Ashe top'ta seti fena kite'lıyordu. İşte yakalarsa sıkıntı ama. Yakalarsa sıkıntı. Yoksa harbi çok güzel kite'lıyor. Benim matchup'lardan biri zaten setti ya ben Ashe videosu atıyorken. Şimdi buradan kuleyi alacağız. İki tane kule alacağım. Trundle'ı bir bırakacağım artık kendi halinde takılsın. Ben kule peşindeyim. Atak speed'e bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Canavar olduk ya. Patron olduk. Setin mi ünvanı patrondu? Galiba setin de. Harbi patron şu an bu. Yani League of Legends'da bir patron varsa şu an o settir ya. Budur muhtemelen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
yedi yüz gold'da. Korlar. Korlar. Kule.
Kulen yerle bir oldu. Katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Korlar. Korları topluyor topluyor yer değiştirme.
Bir rakip katledildi.
İyonya çizmeleri satın aldık. beş tane daha bulursak kara balta almış olacağız. Gençler olmuyor sanki. Değil mi? Şu an anladınız mesela olmadığını üstünüze dönünce. Vay geliyor. Blue'yu ben bir alayım. O kadar korkuyorlar ki. Ya şöyle bir şey görsem ben de korkarım arkadaşlar yani. Siz korkmaz mısınız? Sizi şu kovalıyor ya. sekiz bir. iki sekiz yüz parası var bir de üstünde.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Ha. dokuz bir. Ha, ben de dalmazdım bu arada. Vay olsam da dalmazdım. Diğerleri olsam da dalmazdım. Niye dalayım? Benim canım daha kıymetli. Hem bu hamster'a kasılıyor mu oyunda bir de? Yok artık. Bu bizi özlemiştir ya. Bir selam vermeye gideyim ben buna. Kral hemen bırakıyorsun kuleyi.
Normalde tapa koyacaktım T P'yi de. Bir süre bir gitmeyeyim dedim. Maç F F'lik ama haberleri yok muhtemelen. Swain falan ben bunu kayıtlarım diyor. Yani adamın kafasına Sion atacağım. Haberi yok. Bildiğin Sion'un kafalarına atacağım ben bu oyun. Şimdi şöyle bir açıdan şuraya gelsem ben. Ultim de beş saniye olsa. Kaçmışsınız? Gel. Biraz yumrukladık. Ama Sivir'in wave clear fena iyi bu arada.
Takımından biri katledildi.
Adam korkudan Q'yu kapatıyor.
Bir rakip katledildi.
Da bu yaracak ya, buna bir gidin. O kadar da yarmasın bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Fotoğrafı çekildi.
Kulen yerle bir oldu. Destan yazdı. Seriye bağladı.
yirmi üç yetenek hızı. Acil bir giriş yaptım. İnsek.
Destan yazdı.
Swain nefrete. Bunu yapacak bir şey yok.
Destan yazdı. Buraya kadar.
Haydi Jhin, şunu kesebilirsin bak. Şu an bunu kesebilirsin. Dön buna.
Seriye bağladı.
Onu öldün. Geri döndüğün için. Onu alıp çıkacaktın. Ben alırım kardeşim. Jungle benim zaten. Trundle sen de bir side lane'i rahat bırakır mısın artık? İlla biz mi gelelim? İnhibitörleri kıralım artık arkadaşlar. Kırma vakti geldi. Yollardayım ben. Oraya kocaman ejder yazmış ejder pitine. Ne ejderi var diyorum. Okyanus. Hayallerimle oynadın Sivir.
Bir rakip katledildi.
Oğlum nasıl ortasına denk gelmedi lan? Sterak almamız lazım. Heh, sonunda bitti artık. Güzel.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Aman. Aman. Of. Haydi. Neden Sivir oynamamalısınız? Sivir neden oynamamalısınız? Sivir neden alınmaz? Sivir oynamayın. Tamam oynayın hadi bir el.
Takımından biri katledildi.
Neden Sivir oynamamalısın?
Bir rakibi katlettin.
Kafana Sion atabilirler.
Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
N T. Aa ulan Swain şunu bir yeseydi çok güzel olacaktı. Sevmiyor mu Swain? Çok hoşuma gidecekti bu durum.
Bir rakip katledildi.
Zınk. Zınk.
Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
G G.